Hepinize tekrardan merhaba millet. Marlon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaido House ve Poprace'leri karşılaştıracağız. Sol tarafımızda bu piyasanın babası olan Kaido House.
Geldi! Baba geliyor! Baba!
Sağ tarafımızda ise bu piyasaya yeni giren, daha yeni yeni giren Poprace. Ama bu piyasaya girdiğinden beri bomba gibi düştü. Ve arabalar çok orijinal ve çok güzel duruyor. Bu iki Kaido House ürünü ve Poprace ürününü karşılaştıracağız. Çünkü bu ikisi genel olarak çok alınıp satılan modeller. Zaten buradaki 3-4 model şu anda stoklarda yok. Stoklarda olmadığı için de ayrıca fiyatlarını abartı koyuyorlar. Mesela ben şu pembe arabayı ilk videomda açmıştım. İlk videomda aldığımda 1200 lira civarı aldım. Şu anda internette baktığımda 2000 liraya kadar fiyat çekebiliyorlar. Bunun nedeni de çoğu yerde stoğunun olmaması, fırsatçılara gün doğuyor açıkçası. İlk olarak şöyle başlayalım. Kutularından başlayalım. Bence kutu olarak Kaido House'ların kutuları daha kalın ve daha güzel duruyorlar. İçinde de bu şekilde koruması oluyor. Korumaları da gayet güzel. Zaten kutunun kalınlığı efsane. Arabaya bu korumayla birlikte arabalara hiçbir şey olmaz. Kaido House'ların kutuları daha çok hoşuma gidiyor benim. Şu hareketi yapıp şuradan çıkma sesini duymak ayrı bir zevk veriyor insana.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Poprace'in kutularına gelirsek, Poprace'in kutuları mini GT'lerin kutularına benziyor. Buradan yan taraftan açılıyor. Bunun da aynı şekilde içinde koruması oluyor. Bunun koruması birleşik şekilde. Bu şekilde de siyah koruması oluyor. Tabii ki buna da hiçbir şekilde kutu içinde olduğu için arabalara zarar gelmez. Ama kutu olarak, dış görünüş olarak, kutuların dış görünüş olarak tabii ki de Kaido House'u daha çok beğeniyorum. Şimdi ilk modelimize geçelim. İlk modelimiz çok dehşet bir model. Nissan Skyline. Kaido House'u biliyorsunuz. Kaido House zaten body kitli yapıyor arabalarını. Body kitli yaptığında da araba daha büyük ve daha güzel duruyor. Yani bu modellerde artık hani bunların eksiğini aramak yerine daha çok hani hangisi daha patlıyor, daha önde, daha güzel gözüküyor, ona göre puan vermeliyiz. Çünkü iki üründe de hiçbir eksik yok. Yan ayna vesaire, ön farlar zaten hepsi camdan. Bu ürünlerde eksik değil, bu ürünlerde kim daha neyi daha güzel yapmış onu inceleyip ona göre puan vermemiz gerekiyor.
Yalnız bu Kaido House'larda ve kaputu açılan modellerde genel olarak genel sıkıntı bu kaputlarının sağlam durmaması. Kaputları tık diye kapanıyor veya tam açılmıyor. Bunun da kaputunu açmıştım videodan önce. Şimdi kaputu tık diye kapandı. Bunun kaputlarını açmak da ayrı bir zor. Yani tırnak gerekiyor ve kırmaman gerekiyor. Narin dokunman gerekiyor. Narin bir şekilde açman gerekiyor. Öncelikle şunun ön kaputunu bir hemen açalım. Ön kaputunu açtım. Parmağımla tutmam gerekiyor çünkü ön kaputu düşüyor. İşte bu şekilde düşüyor ön kaputu. Bu şekilde açılıyor. Bakın. Hafiften vurduğumda ön kaput açılıyor. Ama bunun sıkı bir şekilde durması gerek bence. Bu şekilde sıkıntılı. Çünkü sergileyemiyorum. Kaputu açık bir şekilde sergileyemiyorum. Kaputunun içi gayet güzel. Detayları çok güzel yapılmış. Motor tutacağına kadar yapmışlar. Motor renklendirmişler. Her şeyi çok güzel. Yan aynalarına bakalım. Yan aynaları tabii ki de sıkıntılı. Çünkü dokunduğun anda oynuyorlar. Jantlara gelirsek jantlar gömmeli jant şeklinde çok güzel durmuş. Tekerlek kalınlığı da gayet iyi. Bu Kaido House'ların genel olarak altına ben bayılıyorum. Çünkü farklı renklerde yapıyorlar ve çok hoş duruyor. Alt detayları da olabildiğince yapmışlar ve mükemmel bir araba çıkmış. İç detaylarına geldiğimizde arka detayları camdan içeriye baktığımızda gerçek arabalardaki gibi. İç detaylarına baktığımızda direksiyon tabii ki de sağdan, el freni, her şeyini yapmışlar. Sade, güzel bir araba. Bunun arkadan görünüş şekline bayılıyorum. Çok asi duruyor. Buna puanımız 10 üzerinden kesinlikle 10. Şimdi gelelim bir bulunmayan arabaya daha. Bu da stoklarda, çoğu stoklarda bitti. Bazıları ellerinde tuttular. Ellerinde tuttuktan sonra stoklar bittikten sonra fazla fiyata vermeye başladılar. Antika pazarlarında da aynı şekilde fazla fiyata veriliyor. Yani bulanlar, yakalayanlar yakaladı. Ben bu arabayı sanırım 900 liraya almıştım. Yani şu anda antika pazarına bakıyorum, en düşük 1100'e 1200'e falan satıyorlar. Yani bunu daha beklettiğinde 2026 yılında kara borsa fiyatı herhalde 2000 lira 3000 liraya kadar çıkacak. Bunun da motor detayları efsane. Renklendirmeleri muazzam yapmışlar renklendirmelerini. Ön far detayları tabii ki de camdan. Bunun da sıkıntısı yani bazılarında oluyor. Ben de çıktı maalesef. Şu ön kaputunun rahatça açılmaması. Ben bunu videodan önce en az 5 dakika boyunca kaputunu açmakla uğraştım. Yani olmuyor, zor açılıyor. Kolay kapanıyor.
Yan detaylarına gelirsek dekalleri gerçekten çok güzel. Bir ton reklam yapıştırmışlar. Jantlara gelirsek jantlar rengiyle uyum sağlamış. Arkasına gelirsek bildiğiniz Supra arkası. Yani birebir aynısını yapmışlar. Egzozu muhteşem bir şekilde yapmışlar. Alt detaylarına gelirsek alt detayları da muhteşem. Tekerlekleri de güzel, birazcık ince. Spoiler'ı narin, dokunmayın çok fazla. Ama yan aynalarında sıkıntı yok. Yan aynalarını sert yapmışlar. Onda sıkıntı yok. Tek kapılı bir araç. İç detaylarına baktığımızda iç detaylarını gerçekten çok güzel yapmışlar. Yine tabii ki de sağdan direksiyon. Motorunda ayrıyetten havalandırma delikleri var. Plakalı yapmışlar. Yani bu araç da ya bence altın rengini ben çok çok beğenemedim. Altın rengi yerine FF serisindeki Supra'ya benzetseler daha güzel olabilirdi. Çünkü ben bu Supra'yı genel olarak böyle turuncu renk hayal ediyorum. Turuncuyu daha çok yakıştırıyorum. Ya altın rengi de yakışmış da sadece renginden dolayı 1 puan kıracağım. Renginden dolayı ben buna 9 puan veriyorum. Şimdi gelelim benim ilk aldığım pahalı arabaya. Yani o zamanlar bu araba benim için pahalıydı tabii ki de. Koleksiyona yeni başlıyordum. Acaba bu para verilir mi verilmez mi diye. Koleksiyonu devam ettiğimde iyi ki de almışım dediğim bir araba. Şu anda çünkü hiçbir yerde bulunmuyor ve bunun talibi de çok. Motor detaylarına gelirsek bunun da aynı şekilde motor tutacağı var. Ön far detayları muhteşem. Plakalığı da yerinde. Rengine ayrı bayılıyorum. Pembe araba çok hoşuma gidiyor. Yani arabalarda pembeyi yakıştırıyorum. Neden bilmiyorum. Arka detaylarına gelirsek yine diğeri gibi çok asi body kitli duruyor. Body kitlerini muhteşem yapmışlar. Yalnız bu body kitleri duyduğuma göre sonradan takılma ve bu body kitleri ayrılıyor. Ama hiç bu arabaya o şekilde bir eziyet yapamam. Bunun alt detaylarına geldiğimizde yine altta değişik bir mor renk, mor yeşil karışımı bir renk bizi karşılıyor. Alt detayları muhteşem yapmışlar. Bu da yine aynı şekilde gömmeli teker. Jantları içeride gömmeli şekilde kalın tekerlek. Gerçekten muhteşem bir araba. Bunun da yan aynalarında hassasiyet var, sıkıntı var. Yani çok fazla oynamamak gerekiyor. İç detaylarını da çok güzel yapmışlar. Bunun Pembesi. Yani şöyle bir baktığınızda neredeyse birebir aynılar. İç detaylarını da aynı benzetmeye çalışmışlar. Sadece bunun jant rengi diğerinden farklı. Boyası tabii ki farklı. Bir de motor altı birazcık farklılık var. Bunun motoru beyaz, bunun motoru kırmızıydı. Ama yani ikisi de gerçekten muhteşem arabalar. Kesinlikle alınması gereken arabalar. Yani bunu piyasada biraz zor bulabilirsiniz de şu mavi daha yeni geldi. Onu bulabilirsiniz piyasada ama bunu biraz zor. Bu antika pazarlarında falan anca bulabilirsiniz. Diğer Poprace ürününe gelirsek karşısındaki benim en sevdiğim Porsche'lerden bir tanesi bu da. Yalnız bunun kaputu vesaire hiçbir yeri açılmıyor. Ama bunun rengine ben bayılıyorum. Kahverengi rengine bayılıyorum gerçekten. Tekerlekleri aynı şekilde uyum sağlıyor. Spoilerını sağlam yapmışlar. Arka far detayları var. Ön far detayları da camdan. İç detaylarına gelirsek iç detaylarında gerçekten teker teker nakış gibi işlemişler iç detaylarında. Arkadan baktığımızda arka cam içerisinde fazla detay yok ama bu kadar detay da bizim için yeterli. Bunun sıkıntılarından bir tanesi alt tarafının çok fazla detaylı olmaması. Çünkü bu Poprace'in uygun fiyatlı olan modellerinden. Mesela atıyorum bu 1000 liraysa, şu da 1000 liraysa bunu ben 650'ye mi 750'ye mi ne almıştım? Yani bu uygun fiyatlısı. O yüzden kaputu vesaire bir yerisi açılmıyor. Bunun da aynı şekilde yan aynalarında herhangi bir sıkıntı yok. Hassasiyetlik yok. Bunu da yan aynalarını güzel çakmışlar. Her detayı var. Yani bunun da hani fiyat performans olarak düşünürsek bu fiyat performans olarak bence 10 üzerinden 9 alır. Bu arada şunu puanlamadık. Bu da bence tabii ki de 10 üzerinden 10. İlk arabam, ilk göz bebeğim, ilk pahalı arabam. Şimdi diğer arabamıza geçelim. BMW M3. Bu arabanın rengine ben hastayım. Yani arabayı yapmaları, bu kadar net yapmaları gerçekten çok güzel. Özellikle jantlarına bayılıyorum. Yani bu arabayı gördüğümde bir eskiye gidiyorum yani. Keşke eskiden bu tarz bir arabam olsaydı. Bunun diğer ikisinden ayıran bir tane özellik var. Bunun kaputu ön taraftan değil arka bu tarafa doğru açılıyor.
Bunun motor detaylarına gelirsek, bunun motor detayları da muhteşem. Her yeri en ince ayrıntısına kadar yapmışlar. Şurada görebiliyorsanız burada su filtresinin kapağı var. Yani kapağına kadar yapmış adamlar. Helal olsun. Bunun da jantları hafiften içe doğru gömük. Çok diğerleri kadar içe doğru gitmiyor. Yine kalın tekerlek ve altı yine güzel bir renk. Ayna gibi bir renk. Zaten dokandığımda parmak izi yapıyor ayna gibi olduğu için. Yalnız bunun alt detaylarını yapmamışlar. Sadece egzoz tarafında bir detay yapmışlar. Egzozu geliyor. Griye boyamışlar. Arkadan da egzozun iki tane çıkışı var. Arka tarafına baktığımızda plakalığını, arka stop lambalarını, her şeyini çok güzel işlemişler. Sanki böyle gerçek bir BMW'yi küçültmüşüz de elimizde tutuyormuşuz gibi bir hissiyat oluyor ve bu çok güzel bir şey. Yani bunu da piyasası şu anda herhalde 1,5-2'yi bulmuştur. Kara borsada tabii ki stoğu bunun da tükendi muhtemelen. Stok bitince fiyatlar çıkıyor normal olarak. Yalnız buna dikkat etmemiz gereken kısım, bu kapağı kaldırdığımızda öndeki yere bu kapağın ön kısmının sürtmesi. Bu sürtmeden kaynaklı boya atma izleri falan olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun da yan aynalarını kapalı bir şekilde yapmışlar. Yan aynaları kapalı bir şekilde duruyor. İç detaylarına gelirsek iç detaylarını da muhteşem yapmışlar. Soldan direksiyon şeklinde, arka tarafta koltuk yok. Ön tarafta iki tane koltuk var. Ve çok güzel bir araba. Şimdi geçelim diğer arabamıza. Diğer arabamız Pop Race'ten ilk aldığım araba Mustang. Shelby Mustang. Yani bunu almamın nedeni ön ve arkasının açılıyor olabilmesi ve bunun ön kaputu çok kolay açılıyor. Arka tarafı da çok kolay açılıyor. Ön kaputunun altında bir motor var. Motor çok çok detaylı değil. Ama bir motor olması tabii ki de yeterli, çok güzel duruyor. Bu çok çok fazla olmamasını şu şekilde telafi etmişler. Arka tarafı da açılıyor ve arkasında küçük bir tane çok tatlı bir nos var. Yani bunun arka detayları çok güzel. Ön detayları çok güzel. Yan detayları da muhteşem. Bunun kaputunu kapattığımızda araba gerçekten çok çok asi duruyor. Ve araba gerçekten çok uzun. İlk aldığım Pop Race'ti bu benim. Yani ilk aldığım Pop Race'e göre çok güzel bir araba. Alt detaylarında gerçekten muazzam işlemişler. Yan aynaları Sıkı sıkı. Yani sağlam oturtmuşlar. Yan aynalarda, Poprace'lerde genel olarak naiflik yok. Naiflik olmaması bizim için bir tık daha iyi bence. Çünkü yani bunlar çok kolay kırılabiliyor. Kırıldığında yan aynası bir tanesi bile kırıldığında bunun piyasası şu anda 1200 ise yarıdan fazla düşüyor. 500 liraya falan satabilirsin en maksimum. Bu da yana aynaları sağlam olduğu için herhangi bir sıkıntısı olmuyor. İç detaylarına geldiğimizde arka detaylardan baktığımızda herhangi bir şey gözükmüyor. Düz bir şekilde yapmışlar. İç detaylarına tam kestiremiyoruz çünkü camları gerçekten çok küçük. Ön taraftan baktığımızda soldan direksiyon olduğunu görebiliyoruz. Gri'nin üstüne siyah beyaz şerit çekmişler. Yani gri'de siyah şerit çok güzel oluyor. Şimdi egzoz çıkışlarına gelirsek bunun egzoz çıkışları yan taraftan. Yan taraftan çıkıyor aynen. Tam net bir egzoz çıkışı yapmamışlar ama şu arkada da egzoz çıkışı var gibi duruyor ama yan tarafta da egzoz çıkışı var. Yani bunun egzoz çıkışını net bir şekilde yapmamışlar. Şurada benzinlik yeri var. Alt tarafta da aynı şekilde sis lambaları var. Yani bu modelde bence alınabilir bir model. Ben bunu zamanında 800 liraya almıştım. Şimdi bu modellerde bence yine aynı şekilde buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Buna da yani bu çok fazla detaylı olmadığı için 10 üzerinden 8 veriyorum. Bence Kaido House farkını ortaya koyuyor, kalitesini ortaya koyuyor. Çok daha detaylı arabalar yapıyor. Tabii ki Poprace de muhteşem bir ürün. Poprace de muhteşem bir arabalar yapıyor. Ama yani tabii ki Kaido House bu piyasanın içinde uzun süredir olduğu için piyasanın nasıl arabalar alıp nasıl arabaları satabileceğini tabii ki de biliyor. Yani Poprace'de bu Supra'dan sonra biraz daha patlama yaşadı bence. Ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Haftada sizler için 2 tane video çekmeye çalışacağım. Bir dahaki videom muhtemelen pazartesi günü atacağım. Onu da buradan duyurayım. Pazartesi günü aramızda bir çekiliş yapacağız. Çekiliş sonuçları da diğer videomda açıklarım. Pazar günü muhtemelen antika pazarındayız. Antika pazarında yine videomuzu çekeceğiz. Antika pazarından sizler için bir tane araba alacağım. O arabayı da çekilişle güzel abonelerimin arasından bir kişiye vereceğim. İnşallah işine yarayan birisine gider. Güzel birisine gider. Bütün abonelerim tabii ki de çok güzel ama alamayan bir arkadaşıma gider inşallah. Çok isteyen bir arkadaşıma gider. Şu anda arabanın ne olacağını tam olarak bilmiyorum. Onu gittiğimde antika pazarına Bakıp seçip alacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, videomu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.